Selam arkadaşlar. Bugün birlikte genetik varyasyonlar ve biyoçeşitlilik üzerinde duracağız. Biliyorsunuz biz çeşitlilikle alakalı aslında mayoz bölünmede, kromozomların rastgele dağılımından, mutasyondan bahsederken gibi olaylar, yani birçok olayda aslında genetik çeşitliliğin ne şekilde ortaya çıktığı üzerinde durmuştuk. Burada birazcık daha konu bazında düşünüp mutasyona sebep olan etkenlere üzerinde durup işte genetik varyasyonların neleri doğurduğunu ya da nelerin genetik varyasyonlara neden olduğu üzerinde kısa bir konu anlatımımız var. Umarım bu tarz konular genellikle yorum şeklinde karşınıza geliyor. Yorumlamalarınızı yaparken de gözünüzden kaçan bir şey olmaz. Şimdi gelelim bizim genetik varyasyonumuzun ne olduğuna. Genetik zaten biliyorsunuz kalıtımla alakalı, gen yapısıyla alakalı, gen dizilişleriyle alakalı durum. Varyasyon dediğim şey de bir nevi bir çeşitlilik demektir. Yani gen yapımızda meydana gelen bir çeşitliliğin aslında dış görünüşümüze yansıması, çeşitlenmesi anlamında kullanılır. Daha bilimsel ifadesiyle popülasyon içinde ve popülasyonlar arasında ortaya çıkabilen tür içindeki veya gen alellerinde gözlenen farklılıklara genetik varyasyon deniyor. Tabii ki burada örneklendirme yapmadık ama şöyle düşünebilirsiniz. İşte saç rengimizin siyah olması, göz rengimizin mavi olması. Hani bunlar genetik olarak çeşitlilik sağlanmış durumlar olarak karşımıza gelir. Yani bizim illa anormal bir şeyle karşılaşmamız gerekmiyor bir varyasyon olabilmesi için. Doğal olarak alellerimizde gözlenen farklılıklar da yine genetik çeşitliliğe neden olabilen durumlardır diye söylüyoruz. Genetik varyasyonun artışı aynı zamanda tabii ki de biyoçeşitlilik olarak nitelendirdiğimiz biyolojik çeşitliliği de arttırıyor. Yani farklı canlıların ortaya çıkmasını, farklı canlıların oluşmasını da sağlıyor aynı zamanda. Tür içi genetik varyasyonlarda özellikle şöyle bir durum söz konusu. Nasıl biz mayoz bölünme geçiren ya da temeli mayoza dayanan fakat eşeyli olarak üreyen canlılar için hayatta kalma şansları yüksektir, değişen çevre koşullarına adaptasyon yetenekleri fazladır diyoruz. Burada da aynı şeyi söylüyoruz arkadaşlar. Burada da dediğimiz şey şu: tür içi genetik varyasyon canlının hayatta kalma şansını arttırır ve adaptasyona sebep olur. Yani bir canlı, bir yapı genetik varyasyonlar sayesinde hayatta kalma şansı artar. Yani bu şu anlama geliyor. Çevre koşulları değiştikçe çevre koşullarında uyum sağlayamayan canlılar ortamdan yok oluyorlar ama uyum sağlayanlar yaşamını devam ettiriyorlar. Örneğin mesela işte kutup ayılarında kutupların değişime uğrayarak oraya daha adapte olmuş canlılar olarak yaşamını sürdürmeleri gibi, kutup tilkisi gibi. Yani değişik çeşitli örneklendirmeler yaparız bunlarla alakalı. O yüzden genetik varyasyon dediğim şey de ortamda hayatta kalma şansı arttığı için adaptasyon yeteneği diye ifade ediyoruz biz bunu. Adaptasyon da artmış oluyor.
Genetik varyasyona mutasyonlar, kromozomların bağımsız dağılımı ve crossing over olayı sebep oluyor. Crossing over olayının ne olduğunu biliyoruz. Homolog kromozomların karşılıklı, yani kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen aktarımı olayıydı. Genin sıralanışı değişiyordu. Sayısında herhangi bir değişkenlik durumu söz konusu olmuyordu. Mayoz bölünmede gerçekleşen bir olaydı hatırlarsanız. Ama tabii ki de tüm mayoz bölünmelerde gerçekleşmek zorunda değildi. Kromozomların bağımsız dağılımı da buna benzeyen bir olaydı. Yine bağımsız bir ayrılma durumu, anafazda ayrılma durumu söz konusuydu ve çeşitli kombinasyonların oluşmasına neden oluyordu. Yani mayoz bölünmede crossing over olmasa dahi kromozomlarda bağımsız dağılım durumu söz konusu olduğu için genetik çeşitlilik her halükarda vardır diye ifade ediyorduk. Yani kromozomların bağımsız dağılımı ve crossing over olayı aslında bizim çok uzak kaldığımız konular değil ki dediğimiz gibi mayoz bölünmede çok yakın zamanda işlediğimiz konular. O yüzden ben biraz mutasyondan bahsetmek istiyorum burada. Mutasyonun sebep olduğu etkenlerden bahsetmek istiyorum. Mutant gen ne demek? Mutajen faktörler ne demek? Bunlar üzerinde küçük bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar canlının gen yapısında meydana gelen değişikliklere mutasyon diyoruz. Yani mutasyonlar genetik değişiklikler olup eğer eşey kromozomlarında meydana geliyorsa dölden döle aktarılıyor. Ama vücut kromozomlarında meydana geliyorsa böyle bir aktarım olmayabiliyor. Sadece o canlıda değişkenlik oluyor ama onun çocuğunda bir değişkenlik gözlemlenmeyebiliyor arkadaşlar. Yani eğer çocuğunda yine bir mutasyon meydana gelirse yine sadece çocuğuna ait bir durum olduğu söz konusu oluyor. Ama eşey kromozomlarında, yani gonozomlarda bir mutasyon meydana geldiyse bu nesilden nesile aktarılan bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Bizim mutajenik faktör olarak dediğimiz, yani mutasyona sebep olan faktörler arasında radyasyon, ultraviyole ışınlar, röntgen ışınları, yüksek sıcaklık, kimyasal maddeler baş sırada geliyor. Ve ben bu faktörlere, mutasyona neden olan bu faktörlere mutajenik faktör ifadesini kullanıyorum. Mutajenik faktör gen yapısında mutasyona neden olan faktör demektir. Radyasyon, ultraviyole ışınlar, röntgen ışınları, yüksek sıcaklık ve kimyasal maddeler. Bu ne demek? Mesela şöyle düşünün. Radyasyon yayan yerlerde, özellikle hastanelerin röntgen katında vesaire, işte MR çekilen yerlerde genellikle şey yazar. İşte hamilelerin yaklaşması yasaktır. İşte girmeyiniz, hamileyseniz girmeyiniz vesaire gibi böyle ibareler vardır ve radyasyon işareti vardır. Şu şekilde.
Şöyle dışa doğru, bir de şöyle dışa doğru radyasyon işareti görürsünüz. Buralar hamile olan kişilerin daha zigot yeni gelişme aşamasında ve hücrelerde farklılaşma olma durumu söz konusu olduğu için bebeği çok daha rahat etkileyebilecek bir durum olduğu için hamileler için özellikle sıkıntı bir durumdur. Tabii ki bu sadece bu aşamadaki durum olarak nitelendirilir. Atıyorum baz istasyonlarının çok yoğun olduğu bir yere ev yaparsan oradaki radyasyona çok uzun süre maruz kalırsın ve mutasyon olma olasılığı senin ve çocuklarında mutasyon olma olasılığı çok daha artar. Bu gibi durumlarda yine mutasyona sebep olabilir. Yani sadece röntgen ışığı, sadece MR ışığından bahsetmiyoruz. Tabii ki yüksek sıcaklık kimyasal maddelerde mutajenik faktörler olarak bilinir. Mesela burada birkaç tane mutasyon örneği nitelendirdim. Altı parmaklılık, yapışık ikizlik, iki başlı olma, bazı hayvanlar iki başlı dünyaya geliyorlar. Bunlar birer mutasyon örneğidir. Altı parmaklı bir kişinin çocuğu altı parmaklı olacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Çünkü vücut kromozomlarında kalıtılan bir durumdur bu. Gibi örneklendirmeler yine gözünüzün önünde bulunsun. Mutasyonlar gen yapısında, kromozom sayısında ve kromozom yapısında değişimlere neden olabilir. Gen yapısında değişkenlik olduğunda farklı özelliklerin ortaya çıkması durumu söz konusudur dedik. Kromozom sayısı değişebilir. Bu Down sendromu olabilir. Ondan sonra süper dişi olabilir, Klinefelter erkek olabilir. Bunlar kromozom sayısında meydana gelen değişimler olarak nitelendirilir. Kromozom yapısında da yine değişkenlikler olur. Sadece işte genin yeri değişir, yapısı değişir ya da aynı gen tekrarlanır gibi gibi işte bilimsel isimleri var aslında ama şu anda bunlara değinmeyeceğiz. Sadece ifade olarak söylemem gerekirse gen yapısında meydana gelen değişikliklerde işte genin ters çevrilerek olduğu yere tekrardan yapışması, aynı genin tekrarlanması ya da aynı genin homoloğu olmayan başka bir kromozomun geniyle yer değiştirmesi, transfer olması olayları gen kromozom yapısında meydana gelen değişkenlikler, değişiklikler, mutasyonlar şeklinde karşımıza çıkacaktır. Mutasyona uğramış gene mutant gen denir arkadaşlar. Mutasyona uğramış gen mutant gen olarak nitelendirilir ve mutant gene sahip canlılar için de mutant denir zaten. Ve bu şekilde de farklı bireyler, farklı canlılar ortaya çıkabilir. Kromozomların bağımsız dağılımı ile alakalı kısacık bir şeye değinmek istiyorum. Bireyin genotipinde bağımsız heterozigot genlerinin sayısındaki artış genetik varyasyonu ve biyolojik çeşitliliği arttırır. Bakın, Bağımsız heterozigot genlerinin sayısındaki artış. Yani benim ne kadar çok heterozigot bağımsız genim varsa bu o kadar da biyolojik çeşitlilik ya da genetik varyasyon olacaktır diye söyleyebiliriz. Bazı mutasyona neden olacak ya da mutasyon olmuş genlerde homozigot olduğu durumlarda öldürücülük durumu söz konusudur ki bundan böyle bazı örneklerde karşımıza çıkabilir. Eğer şöyle söyleyelim, baskın gen öldürücüyse baskın genin var olduğu bireyler ölür. Çekinik gen öldürücüyse homozigot olduğu durumda birey ölür gibi. Ama mesela heterozigot olan bireylerde çekinik genin mutasyona uğramış bir gen olduğunu, öldürücü bir gen olduğunu, letal diye de karşımıza çıkar. Letal bir gen olduğunu düşünürsek çekinik bir özelliğin, heterozigot durumda kişi bunu taşıyordur ama kişi de ölümcül bir etkiye sahip değildir. Ancak fenotipe yansıyacağı zaman ölümcü etkiye sahip olur. O da zaten homozigot durumda. Çekinik genin homozigot olduğu durumda meydana gelecek bir durum olduğu için. Bunun dışında herhangi bir durumu, yani herhangi bir oluşumu söz konusu değildir. Eğer çekinik gen öldürücülük özelliğine sahipse gen havuzunda birikir, birikir, birikir ama bir araya geldiği durumlarda kişide ölüme neden olur. Bunu şöyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Mesela homozigot A, heterozigot ve homozigot resesif A diye isimlendirdiğimizde bizim A'nın çekinik olduğu durumda öldürücü etkiye sahiptir, letal özelliğe sahiptir diye bir cümle görüyorsak bunu almıyoruz. Değerlendirmemizi bu üç genotip üzerinden yapıyoruz. Der ki mesela bu bireyin heterozigot olma durumu budur. Bakın bunda öldürücü gen var fakat baskın genin özelliği fenotipe yansıyacağı için orada herhangi bir etkinlik göstermiyor bu öldürücülük durumu. O yüzden de mesela bizim heterozigot olma durumumuz 2/3, homozigot dominant olma durumumuz 1/3'tür deriz. Yani bu şekilde bir durum analizi yapabiliriz. Bunun dışında eşeyli üreyen canlılar zaten mayoz bölünme temeline dayanıp kromozomların bağımsız dağılımı, crossing over gibi olaylarla değişkenlik, çeşitlilik sağlayabilirlerken bunun yanında mutasyon ve döllenme olaylarıyla da, şu ikisini zaten söyledim, mutasyon ve döllenme olaylarıyla da genetik varyasyon oluşturabilirler. Son olarak modifikasyondan da bahsetmek istiyorum ve konuyu kapatacağım arkadaşlar. Modifikasyon dediğimiz şey genin işleyişinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Kalıtsal olmayan demek kişinin dış görünüşünde meydana gelen, hani modifiye olma durumu, dış görünüşünde meydana gelen ama genetik olarak hiçbir şekilde kalıtsal olmayan değişkenliklere biz modifikasyon adını veririz. Bazı çiçeklerin sıcakta işte kırmızı, soğukta beyaz renk açması gibi, bronzlaşma gibi, yazın tatile gittiğimizde tenimizin bronzlaşması gibi, bazı Hayvanlarda işte pH değişikliklerine bağlı cinsiyet oluşumu gibi ya da işte sıcaklık değişikliklerine bağlı kıvrık kanatlı ya da düz kanatlı olma durumları gibi. Yani sadece o nesilde dış etkenler vasıtasıyla meydana gelmiş değişkenliklerin canlının dış yapısında görünmesi durumu modifikasyondur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, mutasyon kalıtsal olarak ifade edilir. Fakat modifikasyonlar kalıtsal olmayan değişimlerdir diye söylüyoruz. Bu şekilde genetik varyasyonlar ve biyolojik çeşitlilik üzerinde de durmuş olduk. Tabii ki de bizim gen yapımızdaki değişiklikler, aynı zamanda çevresel faktörler fenotipimize yansıyabiliyor ve bu bizim çeşitlenmemize neden oluyor. O yüzden de genetik varyasyonlarda illa anormallik olmuş da genetik varyasyon olmuş gibi bir şey düşünemeyiz. Olabilir ama doğal olarak da çeşitlenilmiş olabilir. Mesela Türkiye'de çok fazla farklı çeşit tür vardır. Hani endemik tür olarak nitelendirilir bunlar. Bu Türkiye'nin iklim koşullarının, hani bu birazcık ekosisteme kayıyor ama olsun. İklim koşullarının farklı olmasından, sıcaklık dört mevsimi bir arada yaşıyor olmamızdan kaynaklanan bir durumdur ve o yüzden de özellikle bitkiler açısından genetik tür çeşitliliği çok fazla olan bir ülkedir. Tabii ki de bu tamamen çevresel koşullar ya da tamamen genetik etkilerle değil, her ikisiyle birlikte olabilecek bir şeydir. 10. sınıfın aslında şu anda kalıtımdan sonraki konusunu da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda umarım ekosistemde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.